Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir hafta dilerim. Şimdi hızlıca bir emtialara bakalım. Analize geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Bugün gene bir dolar endeksi ve on yıllıklara bakarak başlamak istiyorum. Dolar endeksinde şu direnç bölgesini daha önce konuşmuştuk. yüz beş seksen sekiz üstü hareketler burada yükselişlerin tetiklenebileceğini, ancak geçmişte şu kırılım öncesinde oluşan şu tepelerin önemli olacağından bahsetmiştik. Bakın bu bölgeye ulaştık. Buradan tekrar bir satış aldı fakat bu bir düzeltme olarak görülür. Kırılan direncin destek olarak çalıştığı bir süreç şu an için takip ediyoruz. Yukarıda öncelikle yüz yedi, sonrasında da yüz sekiz seviyesi oldukça kritik olacak. Aşağıda da yüz beş altına inmediği sürece dolar endeksinde yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Buradan on yıllıklara geçersek, bakın on yıllıklarda da şu kanal hareketini takip ediyorduk. Bunun direnç bölgesine ulaştığından bahsetmiştik. Fakat şu kanal yüksekliği kadar yeni bir kanal oluşturma ihtimalini de söylemiştik. Şu an için bu hareketi takip ediyoruz. Aşağıda önemli olan dört elli ve dört kırk destek bölgeleri var. Bunların kırılma ihtimali tekrar şu kırdığı direnci destek olarak çalıştıracağı bir süreci bize gösterir. Bu da dört otuz altı, dört yirmi üç. dört yirminin altında hareketler görmediğimiz sürece burada da yükselişlerin devamını takip edeceğiz. Ancak şunu da hatırlatmak isterim. dört yirmi altındaki hareketler bir e, düzeltme sürecini bize gösterir. dört yirminin altına indi diye faizler düşmeye başlayacak diye bir şey yok. Burada sadece bir düzeltme sürecinin tetiklendiğini söyleyebiliriz dört yirmi altındaki hareketlerde. Şimdi buradan ons gümüşe geçersek, ons gümüşte de ne demiştik? Şu yeşil alan destek bölgesi çok önemli olacaktı. yirmi iki kırk dört, yirmi iki on bir. Bugün itibariyle bu desteğin çok sert bir şekilde kırıldığını görüyoruz. Hatta aşağıda yirmi bir yetmiş ve onun da altında yirmi bir otuz sekiz bölgesi var demiştik. yirmi bir yetmişin de altına inmiş durumda. Açıkçası burada hareketlerin minimum aşağıda yirmi yirmi iki, bakın şu destek bölgesine yirmi yirmi iki on dokuz doksan destek bölgesine kadar sarkması gayet normal olacak. Burada beni esas korkutan bu yirmi dolar desteğinin de kırılıp şu üçgen formasyonunun hedefi olan on sekizlere kadar geri çekilmesi. Aslında burada çok güzel de bir alım fırsatı yakalanmış olur. Çünkü bu bölgede bir çift dip oluşma ihtimali var. Oldukça uygun yerlerden gümüş alma fırsatını yakalamış olacağız eğer bu tarz bir düşüş gerçekleşirse. Burada şunu hatırlamamız gerekiyor. Bakın bu piyasalarda iki tür yatırımcı var. Bireysel yatırımcılar ve kurumsal yatırımcılar. Bireysel yatırımcılar sonuçta bizleriz. Kendi birikimlerini yöneten kişiler. Fakat bu piyasalarda esas hareketleri gerçekleştiren kurumsal yatırımcılardır. Bu kurumsal yatırımcılar kimler peki?
Emeklilik fonları, yatırım fonları, bankalar, merkez bankaları burada esas piyasalara yön veren yatırımcılar. Açıkçası burada da Doğu ve Batı merkez bankalarının bir tür savaşını şu an takip ediyoruz. Doların rezerv para birimi olma gücünü koruyacak mı, korumayacak mı? Bunun kavgası veriliyor. Bu nedenle de emtia dediğimiz zaman aslında bunun temel analizinin yapılamayacağı, tüm işlemlerimize tamamıyla teknik analiz esaslı karar vermemiz gerektiğine de çok güzel bir örnek teşkil ediyor bu düşüşler. Sonuçta şunu da unutmayalım, gümüşün çıkartma maliyeti zaten yirmi yirmi iki dolar aralığında değişir. Dolayısıyla uzun vadeli düşünenler, uzun vadeli yatırımcılar için aslında bu düşüşler çok güzel alım fırsatıdır aynı zamanda. Ancak traderlar için oldukça sıkıntılı bir sürece girdik. Alım yapmak bu bölgelerde çok sakıncalı olacaktır. Açığa satış yapmakta oldukça riskli, çok sert dönüşler yaşanabilir. Yakın stoplu düşük zaman dilimlerinde işlem yapamıyorsanız piyasalardan bir süre uzak durmak gerektiğini düşünüyorum bu dönemde. Kısacası gümüş için aşağıda yirmi iki dolarlar önemli bir ara destek bölgesi olacak. Bunun kırılması ile birlikte de on sekiz dolarlarda bir çift dip olma ihtimali gündemde olacak. Aynı zamanda da şu üçgen formasyonunun hedefine ulaşılmış olacak. Buradan ons altına geçecek olursak ons altında da bin sekiz yüz dolarlarda önemli bir destek bölgesi var. bin yedi yüz doksan bir burada kritik olacak olan seviye. Bu bölgenin kırılması tekrar burada da bir çift dip ihtimalini gündeme getirir. Kısacası burada da gene satışların derinleştiği bir süreç takip ediyoruz. Düşük zaman dilimlerinde yakın stoplu açığa satış işlemleri yapılabilir. Ancak iyi bir teknik analiz bilgisine sahip değilseniz şu an için bu piyasalardan, emtialardan uzak durmanın gerektiğini düşünüyorum. Buradan altın gümüş rasyosuna geçersek, altın gümüş rasyosunda yatay banttaki hareket devam ediyor. Burada altın ve gümüşün birlikte sert satış yemesi altın gümüş rasyosunun bize çok fazla yardım edemeyeceği bir süreci yaşadığımızı gösteriyor. Sonuçta rasyo dediğimiz bir ons altınla kaç ons gümüş alabildiğimizi bize gösteren bir veridir. İkisinin birden sert satış yemesi veya sert alımla karşılaşması rasyonun sabit kalmasına neden oluyor ve gümüşün o öncü gösterge olma niteliğini de ortadan kaldırmış olduğu için şu anda çok fazla bir yol göstermiyor bize altın gümüş rasyosu. Ancak yukarıda seksen altı seviyesi gene kritik önemli bir seviye olacak. Bu bölge geçilecek olursa yirmi dolarların kırılıp gümüşte on sekiz dolarlara doğru bir hareketin tetiklendiği süreci gösteriyor olacak. Buradan platine geçersek aslında platinde çok fazla bir değişim yok. Bakın Şu yatay bandını korumaya devam ediyor. sekiz yüz seksenin altına inmedi. Bunun da sebebi geçtiğimiz dönemde platinin yeterince güçlü yükselişler yapamamasıydı. Altın ve gümüş oldukça güçlü alımlarla karşılaşırken platinde o hareketi göremiyorduk. Dolayısıyla düşüşe de çok net bir şekilde şu an katıldığını söyleyemiyoruz. Dolayısıyla düşüşe de katıldığını şu an için söyleyemiyoruz. Yatay bandı korumaya devam ediyor. Aşağıda sekiz yüz seksen önemli bir destek bölgesi kırılmasıyla birlikte sekiz yüz yedi yüz elli beş seviyelerine doğru gene burada da satışların derinleştiği bir süreç takip edilir ve şu geçtiğimiz dönemde oluşan dipte bir çift dip burada da görülebilir. Ancak dediğim gibi bunun için öncelikle gümüşün yirmi dolar desteğini kırması gerekiyor. Gümüşün çift dibe doğru bir hareket yaptığını görmemiz gerekiyor. Aksi takdirde bu bölgenin korunacağını düşünüyorum. Buradan paladyuma geçersek, paladyuma şöyle saatlik grafiklere tekrar bir dönüp bakmam gerekiyor. Bakın saatlik grafiklerden baktığımızda şurada ufak bir düşüş trendimiz vardı. Bunun üstüne attıktan sonra şu yatay banda girdiğimizden bahsetmiştik. Son yükselişle birlikte gene bin üç yüz dolarları direnç olarak çalıştırdı. Bir miktar buradan satış alıyoruz. Altın ve gümüşe gelen satışlardan dolayı. Fakat platin ve paladyumda şunu görüyoruz. Altın ve gümüşün geçtiğimiz dönemdeki yükselişlerine katılmamasından dolayı bu düşüşlere de katılmadıkları, yatayda bekledikleri bir süreç aslında yaşanıyor. Aşağıda bin yüz seksen beş kırılmadığı sürece düşüşten, yukarıda da bin üç yüz geçilmediği sürece yükselişten bahsedemediğimiz yatay banttaki bir süreç takip ediliyor. Buradan Brent petrole geçecek olursak, Brent petrolde de doksan altı dolarlardan gelen satış süreci şu son yükselişin düzeltmesinden daha güçlü satışlar gelmiş olsa da bir tepki aldı. Fakat gelen bu tepki de bakın bir önceki tepeye ulaşamadan tekrar satışa döndüğünü görüyoruz. Bu da aslında bize belirsiz bir süreci şu an için gösteriyor. Yukarıda doksan beş, onun da üstünde doksan altı dolarlar önemli olacak. yüz iki ve yüz altı hedeflerine doğru yükselişin devam edebilmesi için. Aşağıda ise doksan dolar kritik bir destek, doksan dolar altı, e, hareketler burada satışların derinleştiği bir süreci gösterir. Şu an için yatay bantta sıkışan bir hareketi göreceğimizi tahmin ediyorum. Sonrasında da bu oluşan, e, paternin yukarı veya aşağı kırılımına göre burada tekrar yön netleşecektir. Bunun için de yukarıda doksan beş ve doksan altı, aşağıda da doksan dolar destekleri önemli olacak. Evet, emtialardan kısaca bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.